Arkadaşlar merhaba. Bugün 6 Eylül 2025 Cumartesi ve sabah programında Selangor'dayız. Evet, bir çalışma yaptık. Selangor'la ilgili hemen sizle paylaşalım arkadaşlar. Birinci koşu 9'da başlıyor sabahleyin. 44-61 handikap puanı olan safkanlar, 3 yukarı İngilizler 1275 metreye çıkacaklar. 9 numara Defeater Pinero, 4 numara Kantaka Akmazani, 11 numara Cheerful Baby Şefik, 13 numara Pacific Angel Siyov, 7 numara Silver Dragon Wong ve 8 numara Tributo Liang X C yani X C Jian Liang. 9 4 11 13 7 8. Ben burada 9 gelme ihtimali çok yüksek yani. Avustralya. Anne baba. Avustralya orijin. İkinci koşu handikap puanı 44-61 olan safkanlara devam ediyoruz. 3 yukarı İngilizler 1275 metre. 4 numaralı Platinum Universal Mark Lerner'le Banko. Lerner'leyin yumuşacık olsun. Evet. Platinum Universal Banko. Üçüncü koşu handikap puan 44-55 olan safkanlar 3 yukarı İngilizler 1275 metreye çıkacaklar. 3 Pacific General Siov, 8 Outfit Şefik, 10 China Pearl Pinheiro ve 1 Handsome Joyful Liang. 3, 8, 10 ve 1. Dördüncü koşu şartlı 3 yukarı İngilizler 1020 metreye çıkacaklar. İkinci altılı ganyanın başlangıç ayağındayız. 2 numaralı Flaming Rabbit Yusuf, 7 numaralı Mega Titan Nukman, 6 numaralı Sabah Cay Zahir Kahir Zakahir mi ne o ne biçim 6 ve 4 numaralı Look After Mark Lerner. 2 7 6 4. Beşinci koşu handikap puanı 57-74 olan safkanlar 3 yaşlı İngilizler 1020 metreye çıkacaklar burada. Bir numaralı safkan Renzo Clyde Leck'le 11 ve 8. Burada Pacific Hero, Siov. 5 numara Eruption, Troy C ve 6 numara Yes Man, Pinero. 1, 11 ve 8, 5, 6. 6. koşu şartlı 3 yukarı İngilizler 1300 metreye çıkacaklar. 5 numaralı Grand Supreme, İkram'la Banko.
Evet, 37 handikap puanı var yalnız. Yani tabii ki AGF oranlarına bakarsınız arkadaşlar. <laughs> İşinize geliyorsa atarsınız banko. Gelmiyorsa atmazsınız. Bu kadar. Basit yani. Burada bu Zahir'in Kim Power Smart Missile yavrusu. Bu da fena değilmiş. Neyse, bir tane daha bankomuz var. 7. koşu handikap puanı 44 ve 55 olan safkanlar 3 yukarı İngilizler 1500 metreye çıkacaklar. 3 Majestic Way Nukman, 6 Legacy Fortune Wong, 10 The Wildfire Akmazani ve 8 Pacific Diamond Seal. 3, 6, 18. Burada 9 numaralı Top Field'ı da ekleyelim arkadaşlar. O da bu ekürlerine geliri var orada. 3, 6, 9, 8, 3, 6, 10, 8, 9. 8. koşuya geldik şimdi. Handikap 3 yukarı İngilizler 1500 metreye çıkacaklar. 3 numaralı Per Incron Siov'la Banko. Per Incron. Per Insanto yavrusu. Amerikan Baba. Evet. 9. koşu handikap puanı 1 ve 35 olan safkanlar iyice kalite düştü artık burada. 3 yukarı aşağı İngilizler 1500 metre çıkacaklar. Arkadaşlar burada 2 numaralı Wild Chief kazanma ihtimali çok yüksek. Ben burada bunun bir yani %18, %10, yani %15'in üzerine çıkarsa bir bakın, direkt olarak olmazsa bankoda atabilirsiniz. Bu Ankara'da var burada. 8 numaralı Sabah Win, Pinero, 10 numaralı Storm Deity, Akmazani var. Ankara arkadaşlar bir bakın, eğer iyiyse AGF'si bir bakarsınız, yazmıyoruz biz. 2, 8 ve 10 numaralı safkanlar diyoruz arkadaşlar. Evet. Bu arada Premium Face Action üyeliğimiz nasıl alınır onunla ilgili de videoyu izletelim size. Hoşçakalın. Merhaba. Premium Star Face Action üyeliğine nasıl üye olacağız? Onu hemen kısaca size belirtelim. Videolarımızın altındaki katıl butonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu kanala katılım var. Gördüğünüz gibi burada Premium Star, Premium üyelik var. Siz Premium Star Face Action üyeliğini seçiyorsunuz. Burada katıl butonundan online alışveriş şeklinde Bunu bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Online alışveriş şeklinde normal kredi kartınızla veya normal kartınızla burada üye oluyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi vergileri falan hepsini YouTube üzerinden yapıyoruz. Biz hiçbir şeye karışmıyoruz arkadaşlar. Bu tamamıyla YouTube üzerinden olan vergilendirilmiş halidir. Bu sayede ay bazında almış oluyorsunuz bu üyeliği. Tüm videolarımıza sınırsız erişim, sabah son dakika şablonlarımız ve Facebook üzerinden de gereken bir iletişim varsa onu da yapıyoruz arkadaşlar. Herkesi Premium Star Face Action üyeliğine aylık olarak aylık üye olmaya bekliyoruz. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar diyoruz. Herkese ben bol şanslar diliyorum. Premium Star Face Action üyeliği alan arkadaşlarımın hepsi tüm videolara erişim hakkına sahip oluyorlar. Hoşça kalın.